Sen de kortizol seviyeni düşürüp aynı zamanda östrojen sentezini arttıracak güzel bir egzersiz yapmaya var mısın? Evde hiçbir alet olmadan sen de bu egzersizi yapabilirsin. Burada önemli olan tamamen pelvik taban kas grubunu çalıştırmak, kortizol seviyesini düşürüp gerçekten östrojen sentezinin artışına da yardımcı olmak. Arada egzersizin ortalarında şöyle bir dans etmek de senin enerjini boost etmeye yetecek. Tabii benim gibi böyle yanında eşlikçiyle de yaparsan oldukça keyifli bir egzersiz. 45 dakika süren, aslında pelvik tabanı iyice çalıştıran, esneme ve germe hareketleri de olan, aynı zamanda biraz pilates, biraz da yogaya benzeyen booty bar diye adlandırılan bir egzersiz grubu. Oldukça eğlenceli ve keyifli. Neden bu egzersizi yaptığımı soracak olursan, güç egzersizlerinin yanında özellikle 40 yaş üstü dönemde biliyorsun kas kitleni arttırmak önemli olsa da östrojen sentezini arttırmak oldukça iyi gelecek. Elbette egzersizin sonunda esnemeyi sakın ama sakın unutma ve keyifle yapacağın güzel bir alan bulmayı da sakın ihmal etme. Umarım sana faydası olmuştur. Takip etmeyi unutma.